Sizi kendi annemizden bile çok seviyoruz.
Ah!
Çok iyisiniz.
Ah! Şimdi size kendi ellerimle kek yedireceğim. Birçok tahıl var içinde. Vitamin deposu. Aç bakayım ağzını çocuğum. Aç, aç. Yenge deme bana. Yenge deme. Bana anne de. Ne de olsa biraz anneniz sayılırım ben sizin, değil mi? Merhaba kızlar. Farkındaysanız kapıyı kibarca tıklattım. Belki dedim benim canım yeğenlerim müsait değillerdir. O yüzden kapıyı çalayım dedim. Bakın size kurabiye getirdim. Yengelerin çocukları çok seviyorum. Annelik duygusunu çok seviyorum. Keşke bütün dünyadaki çocukların annesi ben olsaydım. Keşke, keşke bütün dünyadaki çocukların annesi ben olsaydım. Canlarım benim, canlarım. Çocuklar size masal anlatayım mı? Ya da isterseniz derslerinize yardım edeyim. Ha? Söyleyin bakalım, yapayım mı?
Yok sağ ol Aslı yenge. Biz ne de olsa senin o kamera kapandıktan sonra yine kötü davranacağını biliyoruz.
Kestik kestik.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Klibimi mahvetmeye hakkınız var mı canım? Verin şu kurabiyelerimde. Bakmayın öyle aval aval. Odanızı falan toplayın hadi.
Hayır dur Aslı dur, ben zaten alacağımı aldım, önemli değil.
Aha, iyi. O zaman keseriz, biçeriz, bir güzel montajlarız. Çiçek gibi bir klip yaparız. Ha? Aa. Bakmayın dedim.
Ya ama odamız toplu. Ay o zaman ağzını topla sen. <laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Aferin sana, ne güzel şaka yapıyorsun. Bak hala bakıyorlar. Çocuğum kalkın odanızı toplayın dedim ya size. Madem toplu önce dağıtın sonra tekrar toparlarsınız. Ama bu değil ki. Bu yanlış bu, yanlış kaset CD bu. Siz yaptınız değil mi bestemeler? Ay durdurun. Durdurun şunu.
Aşağı inmek kesinlikle yasak, anladınız mı?
Bu değil mi? Montaj yapmışlar. Yalan yani bu. Hanımefendi durdursanız da şunu, yanlış kaset diyorum bu.
Aslı Hanım kusura bakmayın. Bu görüntülerden sonra size ödül veremeyiz.
Aa, ne demek veremeyiz? O ödül benim hakkım, anladınız mı? Bu ödül benim hakkım. Bırak dedim. Bunu ben sonuna kadar hak ettim.
Ödülü yapmayın.
Günlerce klip çekeceğim diyorlarsa bırak beni, bırak. Ayrıca kötü davranıyorsan bunlar sonuna kadar hak ediyor. Bu pis pisler çok ahlaksız, terbiyesiz, pis köylüler sizi. Aman abi çok önemliymiş gibi. Ekrem hayatım ödülümü alıyorlar, bir şey yapsana.
Aslı hadi gidelim.
Giderken çantacıya uğrar mıyız?
Bırak şimdi çantayı hadi.
Kıvılcım çantamı al kızım.
İnanılır gibi değil. Bir de neredeyse yılın annesi seçiyorlardı. Çocukları sevmeyen bir kadın nasıl yılın annesi olabilir ki?
Yani işte bence de.
Ben çok severim çocukları.
Onu biliyoruz canım.
Ha bu arada Aslı Hanım'ın anneler gününü kahkahalarla kutladığımıza göre sıra senin annene geldi.
Benim anneme mi?
Evet. Annenin telefonunu versene, bir arayıp tebrik edeyim. Madem görmeye gidemedik Antalya'ya, en azından telefonla kutlayayım anneler gününü.
Annem diye Müstesna teyzeyi tanıştırmıştım daha önce. Şimdi ne yapacağım?
Hadi ama. Bu kadarını da çok görmeyeceksin bana, değil mi?
Yok yani tabii ara.
Selena gelsene, bir şey söyleyeceğim. Sen bizi ara, ben Müstesna teyzenin sesini taklit ederim.
Aa, tamam süper. Nerede kalmıştık?
Annenin numarasını söylüyordun bana.
Hah, evet. Sen ver telefonu. Ben arayayım. Çalıyor.
Efendim?
Alo, iyi günler teyzeciğim. Ben Burak. Selena'nın erkek arkadaşım, hatırladınız mı?
Aa evet, iyi günler evladım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Eksik olma evladım, biz de iyiyiz.
Teyzeciğim, ben anneler gününüzü kutlamak için aramıştım. Tebrik ediyorum.
Sağ ol yavrum, çok düşüncelisin.
Rica ederim. Bir fırsat olduğunda Antalya'ya sizi ziyarete gelmek istiyoruz ama.
Yok yok, gelmeyin. Yani tabii gelin de işiniz gücünüz vardır. Biz oraya gelince görüşürüz. İstanbul'da.
Pekala. Selena'yla da konuşmak ister misiniz?
Selena'yla sabah konuştuk zaten. Selam söylersin.
Peki teyzeciğim.
Aa Burak.
Efendim teyzeciğim.
Selena'nın ufakları vardı ya hani, Selin, Leyla, Nazlı. Onlar nasıllar?
Çok iyiler. Selin ve Leyla benim öğrencim aynı zamanda.
Ya ne güzel. Çok iyi kızlardır. Özellikle Leyla. Türkçe dersini de çok sever.
Biliyorum. İkisi de sınıfın en başarılı öğrencileri zaten.
Öyle mi? Ne güzel. Neyse hadi ben kapatayım.
Peki teyzeciğim. Anneler gününüzü tekrar kutlarım.
Tekrar teşekkür ederim.
Annenin selamı var.
Sağ ol canım.
Beni hatırladı biliyor musun?
Hatırlar tabii. Neden hatırlamasın? O zaman hadi biz de bir şeyler atıştırmaya gidelim. Ne dersiniz kızlar?
Hadi gidelim o zaman.